Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar, iyi hafta sonları diliyorum. Borsa İstanbul'da haberlerimiz devam ediyor. Dün gündem yoğunluğu ve farklı gündemler dolayısıyla fazla haber yapamadık. Şimdi sizlere dünkü haberleri bugün endeks kapalıyken vermeye çalışıyoruz. Saat yirmi bir sıfır birde Kamu Aydınlatma Platformu'na Hektaş Ticaret Anonim Şirketi finansal duran varlık satışı ile ilgili bir bilgilendirmede bulundu. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Satılan finansal duran varlığın ünvanı Arma İlaç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, faaliyet konusu veteriner ilaçları üretimi arkadaşlar. dört yüz elli altı milyon liraymış toplam tutarı bu şirketin değeri. Satın alan kişi ise Ordu Yardımlaşma Sandığı OYAK'ın bir şirketiymiş. Yani OYAK Gıda ve Tarım Holding Anonim Şirketi bir nevi sektörel olarak yer mi değiştiriyor bilmiyorum. Tabi aynı şirket. Normalde Hektaş'ta, Hektaş'ın da büyük bir ortağı OYAK. Evet, tamam ödenmiş kırk üç milyon Türk lirası ile sermayesine yüzde yüz oranında iştirak edilen ve şirketimiz doğrudan bağlı olduğu Ankara Ticaret Siciline bağlı e, Arma İlaç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin şirketin sahip olduğu bir, bir Türk lirası itibarı değeri tamamı nama yazılı kırk üç milyon adet payın tamamı satılmıştır diyor. Ee, burada Oyak Gıda ve Tarım Holding Anonim Şirketi'ne şirket değeri olan otuz dört milyon Euro'dan Hektaş Ticaret Anonim Şirketi tarafından Arma İlaç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne satılan makine ve ekipmandan doğan borçları düşürdükten sonra kalan hisse değeri olan on dört milyon euro bedelli vadeli olarak satılmasına karar verilmiştir deniliyor. Yani yetkilendirilmiş genel müdürlük burada bir şirket diğer şirkete satılıyor diyebiliriz. dört yüz elli altı milyon Hektaş aynı gün ikinci bir duran varlık satışını da duyurdu. Onu da şimdi sizlere hemen arka arkaya bildirmek istiyorum. Saat yirmi birde arkadaşlar, üretim tesisin kiralama hakkının devri ile tesis içerisinde yer alan makine ve ekipmanların satışı hakkında diye bir haber bu. Evet, satışa konu maddi duran varlığın niteliği on bin üç yüz yetmiş beş metrekare kapalı alan sahip taşınmazın kiralama hakkının devri, makine ve ekipmanların satışı. kırk bin üç yüz otuz altı metrekare toplam alan içindeki makine ve ekipmanlar toplam satış bedeli altı yüz kırk sekiz milyon üç yüz yetmiş iki bin Türk lirasıymış arkadaşlar. Bu gerçek bir satış bir öncekine göre oranla Hektaş için. Niye? İşletme sermayesi ihtiyacı için kullanılacak bir para ve tarım sektörüne odaklanmak karlılığa pozitif katkı sağlanması beklenmektedir. Evet, tarım sektörüne daha fazla karşı taraf Arma İlaç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Bu da aynı şirket satın alan biraz önceki kap bildirisiyle ama baktığınız zaman e, tarım sektörüne odaklanma amacıyla satılmış olan bir şirket daha Hektaş'tan altı yüz kırk sekiz milyon liralık.
beş yüz, biraz önceki de vardı aynı şekilde. Bu da altı yüz kırk sekiz milyon dört yüz altmış beş milyon dört yüz elli altı milyon da diğeriydi herhalde. Büyük miktarda bir satış gerçekleştirmiş gözüküyor şu anda. Hektaş duran varlık satışı. Bunlar arkadaşlar iyi değerlendirildiği zaman çok iyi olan, yani şirketin karlılığını arttıracak bir hamle.